Anne inleyen bir ney, anne hicrandan yumak. Gözleri buğulu, nemli ve her zaman zar zar. Kaderidir annenin ocaklar gibi yanmak. Hep hüzünlü eser onun ikliminde rüzgar. Kuşlar gibi titrer hep o ay yüzlü nevhayal. Çehresinde belirsiz yarınlar endişesi. Her mevsim ayrı bir ıstırap, ayrı bir melal. Namelere bir hasret ve iştiyak bestesi. Sinesi sımsıcak, çehresi de imalıdır. Semtinde her dem büyülü rayihalar eser. Duyguyla süzülmüş gözleri hep hummalıdır. Altın şakaklarında sarı güller gibi ter. Bir kuluçka gibi sancılı gecelerinde hep şefkatle çarpan kanat sesleri duyulur. Hislerin öldüren amansız pençelerinde matkaplar salınmış gibi yüreği oyulur. Çok olsa da elemi, şekvası işitilmez. Bir Eyub sabrıyla göğüsler hiç olmazları. Onda ıstırap bitmez, acılar dinmek bilmez. Sönmeyen bir azimle aşar aşılmazları. Kanmaz asla sevmeye, o sevgiye susuzdur. Şaire su dedirten hisle evlat der inler. Herkes derin uykularda, o hep uykusuzdur. El açar yaradana, kim bilir neler diler. Ufku her zaman bir humma ile buğuludur. Durmaz bir süvari gibi koşar dolu dizgin. O yeryüzünde en ululardan da uludur. Sinesi meleklerin sinesi kadar engin. Zambaklar gibi sihirli çehrende varlığımı saran uhrevi ışık. Duydum ne duyulmazları sinende. Sen bir rüyasın benim için artık.
Nuru öteden pırıl pırıl siman, ukba derinlikleriyle büyülü. Tülleniyor hülyalarında her an, ölümsüz ruhunun bembeyaz tülü. Bir yadı cemilsin, kabrin sineler. Hep hazan yaşadın, ölüm baharın. Duayla gerilmiş bütün gönüller, seni unutmayan vefadarların.